Selamlar. Bu elimde gördüğünüz dünyanın en değerli bozuk parası. Şu an güncel kurla yaklaşık yüz kırk lira yapıyor. Yani tek bir bozuk paranızın yüz kırk lira ettiğini düşünün. Peki sizce bir adet bozuk parayla Japonya'da bir öğün yemek yemek mümkün mü? Gelin birlikte bakalım. Mesela bu gördüğünüz soba noodle soğuk ürünler beş yüz yenin altında. Bu da ona benzer, yine beş yüz yenden ucuz. Bu da soğuk, dört yüz otuz iki yen gördüğünüz gibi. Bunlar lunchbox'lar, yine beş yüz yenden ucuzlar. Bunda sadece içerikler farklı ama beş yüz yenin altında. Bunlar da yine aynı şekilde daha çok pilav benzeri şeyler ve yine beş yüz yenin altında. Bunların çoğu öğle yemekleri için hazırlanan yemekler ve hemen hemen hepsi beş yüz yenden daha ucuz. Bu gördükleriniz de yine aynı şekilde. Bu reyonun tamamı sandviç ve hazır ısıt yiyeceklerden oluşuyor ve hemen hemen hepsi beş yüz yenden ucuz. Dolayısıyla Japonya'da beş yüz yenin altında bir öğün geçirmek mümkün. Teşekkürler, görüşürüz.